kırk dört gün süren Karabağ Savaşı'ndan sonra Ermenistan ile Azerbaycan bölgede barış anlaşması yapmaya daha fazla yakınken, bölgedeki etkisinin azalmasını istemeyen Rusya daha fazla karmaşıklık ve çatışmanın peşinde. Bölgede bir Rus topluluğu kurmanın planlarını yapan Rusya, Hankendi'deki ayrılıkçıları destekleyerek, bölgedeki güç dengesini elinde tutmak istiyor. Yeni yılda Azerbaycan'ı Karabağ'da yine zorlu bir süreç beklerken, Rusya ile Azerbaycan arasında silahlı bir çatışma olmasa da stratejik hamleler ve politik çatışmalar yaşanacak. iki bin yirmi iki yılında Azerbaycan devleti ve toplumunun ana teması yine Karabağ olacak. Çünkü kırk dört gün savaşında kazanılan zafer, bariz sebeplerden ötürü, çatışmayı tam olarak çözemedi. on Kasım üçlü açıklamasının bazı maddeleri uygulanmadı. Sonuç olarak, Rus barış güçlerinin geçici olarak kontrol ettiği topraklarda Azerbaycan'ın egemenliği sağlanamamış, işgalci ordunun kalıntıları bölgede kalmış, Laçın koridorunda devlet sınırı kontrolsüz kalmış ve ayrılıkçı Ermeni azınlığı suç faaliyetlerine Moskova'nın açık desteğiyle devam etmektedir. Bununla birlikte, Azerbaycan birkaç önemli başarıya imza attı. Karabağ'ın statüsü konusu uluslararası gündemden tamamen çıkarılmış ve sonuç olarak Ermenistan Başbakanı Karabağ'ın geleceğinin Azerbaycan Anayasası çerçevesinde belirleneceğini kabul etmiştir. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğinin dokunulmazlığı tüm uluslararası oyuncular tarafından kabul edilmiştir. Yıl içinde Karabağ çevresinde ve devlet sınırında meydana gelen tüm askeri çatışmalarda Azerbaycan ordusunun tartışmasız askeri üstünlüğü ortaya konmuştur. Goris-Gafan yolunun Gubadlı bölgesinden geçen yirmi bir kilometrelik bölümünde sınır ve gümrük kontrolü yeniden sağlandı. Zengezur'dan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne yapılacak demiryolu ve karayolu konusunda Ermenistan ile siyasi anlaşmaya varıldı. Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerini Türkiye'nin desteğiyle yeniden donatmak, kurtarılan topraklarda yeni askeri birlikler oluşturmak, ordunun askeri cephaneliğini modern silahlarla zenginleştirmek için önemli çalışmalar yapılmıştır. Moskova, on Kasım'da bir bildiri imzalayarak asıl çatışmanın taraflarından biri oldu. Kremlin bir arabulucu, bir düzenleyici ve çıkarlarının bir ifadesi olarak hareket ediyor. Bölgede askeri politik kontrolü sağlamak için Karabağ'daki askeri güçlerin bakımını gerektirir. Şu anda bu güçler bir barışı koruma misyonuyla bölgede bulunuyorlar. Ancak yetkilerini meşrulaştırmak için geleneksel düşmanlık atmosferini sürdürmek için çatışmayı yarı ateşli bir şekilde sürdürmek gerekiyor. Paşinyan, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyacağını ilan ederek Moskova'nın niyetlerini önemli ölçüde sınırlandırıyor. Toprak iddiası ortadan kalktığı için onun yerini sınırların çizilmesi süreci bu alanda askeri çatışma olasılığını azaltmaktadır. Aynı zamanda Brüksel'deki toplantı, Azerbaycan ve Ermenistan liderleri arasında doğrudan temas ve savunma bakanları arasında iletişim için bir fırsat sağladı. Sınırda bir çatışma olursa üçüncü gücün parmağı hemen görünür olacak ve bu Rusya için hiç de hoş bir durum değil.
Daha fazla askeri çatışmanın savaştan sonra sadece temas hattında gerçekleşmesi muhtemeldir. Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin bir kısmı hala bu bölgelerde bulunuyor. Ancak yakın gelecekte Moskova'nın desteğiyle bunların yerini sözde Dağlık Karabağ Savunma Ordusu alabilir. Büyük ihtimalle Paşinyan, Azerbaycan'ın talebi üzerine Karabağ'da konuşlu Ermeni askeri birliklerini geri çekmeye karar verecek. Kremlin'in bölgede tarif ettiği çıkarlar elbette Azerbaycan'ın önünde önemli engeller oluşturuyor. Örneğin, Laçın koridorunda devlet sınırı üzerindeki kontrolün yeniden sağlanması en önemli konudur. Ermenistan bunu Zangazur koridoru ile takas etmeyi kabul etmemiştir ve Bakü en kısa zamanda bu yolda bir sınır kontrol noktası inşa etmelidir. on Kasım'da yapılan açıklamada da Laçın yolundaki güvenli trafikten Azerbaycan sorumlu tutuldu. Son yıllarda Hankendi'de on milyonlarca dolar harcayan, orada Rus makamlarının şubelerini kuran ve bir Rus topluluğu oluşturan Moskova, Azerbaycan'ın bunu kontrol etmesine izin vermeyecektir. Daha geniş ölçekte Bakü'nün dış politika önceliklerinden tavizler talep edebilir. Örneğin Avrasya Ekonomik Birliği'ne üyelik, bu adımın önünde hiçbir siyasi engel yok. Zira Ermenistan Başbakanı geçtiğimiz günlerde yaptığı bir konuşmada Azerbaycan'ın Avrasya Ekonomik Birliği'ne girmesine itiraz etmeyeceğini belirtti. Her halükarda, önümüzdeki yıl Azerbaycan-Rus ilişkilerinin ana öncelikleri muhtemelen bu iki konu olacak, Karabağ'ın kontrolü ve jeopolitik tercihler. iki bin yirmi bir Türkiye, İngiltere, İsrail ve Pakistan ile işbirliğini derinleştirme açısından Azerbaycan'ın dış politikasında da başarılı oldu. Bu işbirliği, Bakü'nün Ağustos-Eylül aylarında derinleşen çatışmadan İran ile savaş tehdidine kadar galip gelmesini sağlamıştır. Azerbaycan'ın çekilmemesi, hem yurt içinde hem de yurt dışında kendisine temettüler getirdi. Türkiye ile ilişkilerdeki dinamikler, iki ülke arasındaki stratejik ittifakı daha da güçlendirdi. Şuşa Deklarasyonu'nun imzalanması, Ankara'nın Azerbaycan'da ordu inşasına ve savunma ve güvenlik sektörüne açık desteği, her iki ülkenin bölgedeki konumlarını daha da güçlendirdi. Enerji işbirliği daha belirgindir. Öte yandan Azerbaycan Hudur Birliği'nde görevli bir asker üç komutanını öldürdü. Azerbaycan Sınır Teşkilatı'ndan yapılan açıklamada, Devlet Sınır Teşkilatı Hudut Birliklerine bağlı Gubadlı Özel Hudut Tümeni'nin hizmet alanında görevli Çavuş Elhan Avazlı, üzerine zimmetli silahıyla ateş açtı. Açılan ateş sonucunda, Üsteğmen Yusuf İsmailov, Astsubaylar Amil Celizade ve Rafael İbrahimov hayatını kaybetti. Çavuş Elhan Avazlı, silahını atarak olay yerinden kaçtı denildi. Olayla ilgili Devlet Hudut Teşkilatı ve Azerbaycan Başsavcılığı soruşturma başlatırken, kaçan askerin yakalanması için başlatılan çalışmalar sürüyor.
Diğer yandan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, ülkesinde bir kez daha sert eleştirilerin hedefi oldu. Yılbaşında Ermeni askerleri karargahta ziyaret eden Paşinyan, müzik eşliğinde askerlerle birlikte oyun oynadı. Paşinyan'ın oyun oynamasına başta Karabağ Savaşı'nda ölen askerlerin aileleri ve Ermeni halkı tepki gösterirken, Paşinyan'ın yenilgiyi oynayarak kutladığını söylediler. Ermeni halkı, her şeyini kaybettin, hala dans ediyorsun. Ağlayan anneleri düşünmüyor bile. O değil de sadece askerler oynasa daha iyi olurdu dedi. Öte yandan Rus savaş uçağı, Suriye'nin İdlib ilinin batısında şehre su sağlayan ana istasyonlardan birini bombalayarak hizmet dışı bıraktı. Muhaliflere ait uçak gözlemevine göre, Rusya'ya ait Su otuz dört tipi savaş uçağı, İdlib il merkezinin yakınlarındaki Arşani su dağıtım ve pompalama istasyonunu bombaladı. Saldırı sonucu su istasyonu kullanılmaz hale geldi. İdlib'deki sivil savunma ekiplerinden edinilen bilgiye göre, saldırıda bir sivil yaralandı. Türkiye, Rusya ve İran, iki bin on yedideki Astana toplantısında Esed rejiminin kontrolünde olmayan alanda dört gerginliği azaltma bölgesi oluşturma kararı aldı. Rejim, İran destekli teröristler ile Rusya, saldırılara devam ederek dört bölgeden üçünü ele geçirdi ve İdlib'e yöneldi. Türkiye, Eylül iki bin on sekizde Rusya ile ateşkesi güçlendirmek için ek mutabakata varsa da saldırılar Mayıs iki bin on dokuzda tekrar şiddetlendi. Türkiye ile Rusya'nın beş Mart iki bin yirmide sağladığı yeni mutabakatın ardından ateşkes büyük ölçüde korunuyor. Diğer yandan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen T dokuz yüz yirmi dokuz Atak iki ağır sınıf taarruz helikopteri, rotorunu ilk kez çalıştırmaya hazırlanıyor. T yüz yirmi dokuz Atak taarruz ve taktik keşif helikopterinden elde edilen tecrübeler ile geliştirilecek ağır sınıf taarruz helikopteri için sözleşme, yirmi iki Şubat iki bin on dokuz tarihinde Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile TUSAŞ arasında imzalanmıştı. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil tarafından yapılan açıklamada, İnşallah iki bin yirmi ikide, Hürjet'imiz uçmak için kanatlarını açacak ve yer testleri bitecek, on bir tonluk Atak ikimiz aynı şekilde rotorunu döndürmeye başlayacak ve milli muharip uçağımız da motorunu, bir aslan kükremesi gibi çalıştıracak ifadelerine yer verildi. T dokuz yüz yirmi dokuz Atak iki ağır sınıf taarruz helikopteri, TUSAŞ'ın bir diğer ürünü olan T altı yüz yirmi beş Gökbey Genel Maksat Helikopteri ile azami oranda yerli alt sistemleri kullanacak. Atak ikiye, Ukraynalı Motor Sich firması tarafından üretilen motorlar güç verecek. iki bin yirmi üç yılında uçuşu gerçekleştirilecek ağır sınıf taarruz helikopteri için TUSAŞ ve Motor Sich firması arasında yapılan anlaşmada on dört adet motor tedarik edilecek.